Sağ ol, kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın.
Ne haber?
İyi. Ne oldu? Hayırdır?
Hiç. Çok mutlu uyandım da bu sabah.
Belli oluyor.
Ne diyeceğim? Babam bahçede konuşma yapacak birazdan. Herkes toplanıyor. Geleceksin değil mi?
Geliriz.
Tamam. Görüşürüz o zaman.
Görüşürüz. Bunun altından bir şey çıkacak ama. Kahve daha alayım ben ya.
Ha, <clears throat> merhaba.
Merhaba.
Şey, kusura bakma. Ee, ben bir arkadaş arıyorum da. Ee, burada oturduğunu söylediler bana. Adı Koray.
Yanlış gelmişsiniz.
<clears throat> Peki. <laughs> O zaman galiba bu apartmanda bir yerde oturuyor. Ee, şey, bir fotoğraf göstersem yani belki görmüşsündür.
Görmedim vallahi.
Ee, emin misin?
Eminim daha önce hiç görmedim.
Peki. Tamam. Kusura bakma. Sağ ol.
Konuşmuyor musunuz Barış'la?
En son Melis'lerin orada işte o kadar.
Ya merak etme. Barış kimseye bir şey söylemez.
Emin misin?
Hı hı.
Ya gidip konuşsam mı acaba?
Barış'la mı?
Hayır, Melis'le.
Sakın yapma öyle bir şey.
Zeynep. Gelsene.
Bak sakın bir şey söyleme, sonra çok pişman olursun.
Tamam.
Ne haber?
İyi.
Alev ne oldu?
Yok bir şey olmadı hocam.
Yüzün değişti.
Yok hocam.
Toplanın bakalım. Hava soğuk, çok fazla dışarıda tutmayacağım sizi. Biliyorsunuz bir süreden beri hastaydım, yavaş yavaş ayaklandım. Bu geçmiş olsunlar size sınıf geçirttirmeyecek.
Me- Me- Melis.
Bayağı para harcamışlar buna ha. Renkler canavar, kuşa kağıda baskı falan. Vallahi aferin, ben olsam saman kağıda yaptırırım.
Sen yaptın değil mi? Ha? Sen hazırladın değil mi bunu?
Vallahi evet demek isterdim Zeynep'ciğim. Çünkü senin acı çekmeni çok istiyorum. Ama maalesef ben yapmadım.
Yalancı. Ya ne yapıyorsun Zeynep? Bırak!
Vur, vur. Okulun ortasında saldır bana. Ben de böyle hiç kıpırdamadan durayım. Sonra şutlasınlar seni okuldan.
Karışma sen. Bunun dışarısı da var biliyorsun değil mi?
Oo. Kerem Sayer'in kız arkadaşından tam da beklenen hareketler.
Ben Kerem'in kız arkadaşı değilim.
Zeynep.
Bırak!
Fotomontaj değil mi bunlar o zaman? Artık debelenmeyi bırak Zeynep'ciğim. Biri oltayı attı. Sen de yüzdün yüzdün yemi yuttun. Şimdi geri sarma zamanı.
Defol. Defol buradan!
Zeynep.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.